Kültür Park'ta gerçekleştirilen istişare toplantısında konuşan Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, sektörel bazda farklı gruplarla toplantılar düzenlediklerini ifade ederek, çalışmalarımız, projelerimiz ve 2016 yılına ait planlamalarımız hakkında istişareler yaparak bilgilendirme yapıyor, önerileri alıyoruz dedi.
Sektörel bazdaki toplantılarımız devam ediyor ve bu böyle de devam edecek. Özellikle neleri yapıyoruz, ne yapmayı düşünüyoruz ve bununla ilgili 2016 yılı planlaması içinde neleri yapmayı planlıyoruzu hem istişare ediyoruz hem kendi planımızı aktarıyoruz. Onların da bu konudaki teklif ve önerilerini alıyoruz. Bugün de inşaat müteahhitleriyle şunu gördük ki yani birçok konularda speküle edilmiş olan bilgiye sahipler, bilgi kirliliğine sahipler. Belki birileri özellikle bu bilgi kirliliğinin doğmasını özellikle istiyor. Birileri de ona yelpaze tutuyor, onu genişletiyor. Ama biz bu toplantılarla bu bilgi kirliliğini yok etmenin ve gerçek manada bizim düşüncelerimizi, tavırlarımızı net bir şekilde aktarmanın
Atacakları her adımda önceliklerinin Elazığ'ın çıkarları olacağına vurgu yapan Başkan Yanılmaz, Elazığ'ın çıkar ve menfaatlerinin önünde durmak isteyenlere karşın taviz vermeyeceklerini söyledi.
bizim öncelediğimiz bir tek şey var. O da Elazığ'ın çıkarlarıdır, Elazığ'ın menfaatleridir. Elazığ'ın çıkarlarının, Elazığ'ın menfaatlerinin önünde durmak isteyenlere de acımayacağımızı orada da belirttik. Yani kim Elazığ'ın çıkarlarının önünde durmak istiyorsa hiç kusura bakmasın, ezilir gider, biz yine Elazığ'ın menfaatlerini koruruz. Çimento fabrikası bugün Elazığ'da bilgi kirliliğinin en fazla olduğu yerlerden bir tanesidir. Siz çimento fabrikasının kalkmasını isteyenlerden misiniz, istemeyenlerden misiniz? Çimento fabrikasıyla ilgili böyle spekülasyon ortaya atmak sadece kendi hezeyanlarını ortaya koymaktan başka bir şey değil. Maalesef yalanla dolanla dolu haberler bunlar veya beyanlar bunlar. Elbette bunlar buradaki arkadaşlarımızı etkilemez ama piyasadaki bilmeyen vatandaşları acabaları ortaya koyar. Bu acabaları da bizler bulunduğumuz yerlerde elbette izah edeceğiz, anlatacağız.